Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli alâ. Sallu alâ tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli alâ. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeda ve defa'tu ankumus su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin ve elhikna bis salihin. Esselamu aleyküm cemiyan ve rahmetullahi ve berekatüh. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Meclisimizi mamur eylediniz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bizleri tekrardan yeni bir ilim halkasında toplanmayı, buluşmayı nasip etti. İnşallah bugünkü sohbetimizde Ali İmran suresinin otuz yedinci ayeti kerimesinden itibaren dersimizin sohbetini yapacağız. Rabbim tesirini ihsan eylesin. Allahu Teala Hazretleri Ali İmran suresinin otuz yedinci ayeti kerimesinde fetekabbeleha rabbuha bikabulin hasenin. Allahu Teala Hazretleri Ali İmran'ın yapmış olduğu nezri, adamayı en güzel şekilde kabul etti. Neydi o nezir adak? <coughs> Daha İmran'ın hanımı daha çocuğu karnındayken Allah'ım ben bu evladı sana nezrettim, adadım demişti. Allahu Teala da cevap veriyor. Biz onu güzel bir şekilde kabul ettik. Ve enbeteha nebaten hasenen ve onu güzel bir şekilde bitirdik. Enbeteha yani güzel, ahlaklı, iffetli, en güzel şey üzere, güzel huy üzere, güzel ahlak üzere fe enbeteha Diye bu şekilde Rabbimiz buyuruyor. Ve keffeleha Zekeriya, Zekeriya aleyhisselam da ne oldu? Onu kefil oldu, yani ona Mescid-i Aksa'da bakma görevini üstlendi. Bakma görevini üstlendi. Zekeriya aleyhisselam Meryem annemizin eniştesidir. Eniştesidir. Yani Zekeriya aleyhisselam ile İmran e, rahmetullahi aleyhin hanımları kardeştirler. Zekeriya aleyhisselamla e, İmran bacanak olmuş oluyorlar. Meryem annemizin eniştesi olmuş oluyor Zekeriya aleyhisselam. İşte kendisine hususi olarak Mescid-i Aksa'da bir oda tahsis edildi Meryem annemize. Zekeriya aleyhisselam onun üzerini kilitliyordu. Birkaç kapısı vardı. O kapıları kilitliyordu. Sonra başka kimsede anahtar yok. Oraya girmesi imkansız. Lakin Zekeriya aleyhisselam küllema dehala aleyha Zekeriyal mihrab. İşte mihrap denilen Meryem annemizin bulunduğu yerde yere girince vecede indeha rizqa, bir takım yiyecekler bulurdu. Hem de yani e, adete muhalif olarak Allahu Teala Hazretleri orada bulunmayan ya da kışın yaz, yazın kış meyveleri Allahu Teala Hazretleri veriyor idi. Ee, bunun üzerine Zekeriya Aleyhisselam tahaccüp ediyor, şaşırıyordu. Kâle ya Meryem enna leki hâzâ. Bunlar nereden geliyor ey Meryem? Kâlet huve min indillah. O, onlar Allah indinden geliyor. Sonra innallâhe yerzuku men yeşâ'u bi gayri hisab. Allahu Teala rızkı hesapsızca verir. Yani o rızkı veren Allahu Teala Hazretleridir. Kimine? Şu anda biz dünyada yaşıyoruz. Sebepler aleminde yaşıyoruz. Sebepler aleminde yaşamamız hasebiyle bir takım çalışarak, gayret ederek maaş alıyoruz. O maaşın mukabilinde bir takım yiyecekler satın alıyoruz. Bu yiyecekleri satın alıp yiyoruz. Ama haddi zatında satın almış olduğumuz bu yiyecekler, meyveler, sebzeler, haddi zatında o kişi onu yetiştiriyor ama onu bitirmiyor. Onu yapan o değil. Onu işte efendime söyleyeyim ağaçta bitiren o değil.
Çiftçi neyin hakkını alıyor, neyin parasını alıyor ya da satan kişi neyin parasını alıyor? Orada emeğinin karşılığını alıyor. Yani bir takım alarak, satarak bir takım masraflar yapıyor. O masraflarını çıkarmak ve o da geçimini temin etmek adına, öyle değil mi? Ne yapıyor? Para alıyor, para karşılığında satıyor. Ama biz haddi zatında o elmayı alırken elmanın parası diye değil, elmanın yetiştirilmesinin emeği olarak, getirilmesinin emeği olarak onu şey yapıyoruz. Haddi zatında onu yaratan Allahu Zülcelal'dir. İnsanı rızıklandıran da Allahu Zülcelal'dir. Hiç kimse kimseyi rızıklandırmaya muktedir değildir. Dediğimiz gibi bir takım vesilelerle insan maaş alabilir. Bir takım maaş alabilir çalışarak. O maaş vesilesiyle bir takım eşyalar, yiyecekler alarak karnı doyar, rızıklanır. Ama haddi zatında bunları yaratan Allahu Zülcelal Hazretleridir. Bunu bu şekilde bilmemiz gerekiyor. Müşteri veli nimettir ama müşteri razzak değildir, rızıklandıran değildir. Nimetin velisidir. Onun için insan bu hususlara dikkat etmesi gerekiyor. Şimdi bakıyoruz ne yazık ki Allahü Teala Hazretlerine tevekkülümüz yok. Yok yani, yok denecek kadar az. Bir insan efendim İslam dinini yaşamak için bir yerden bir yere e, hicret etse Allahü Teala ona genişlik vereceğini, ona rızık temini yapacağını beyan etmekte. Şimdi insanlar namaza izin vermiyorlar, cumaya izin vermiyorlar. İşverene kalkıp da iki kelime söylemiyorlar. Bu doğru değil. Bu doğru değil. İşveren insanın rızkını vermez. Bir insan İslam için gayret eder, çaba sarf eder. Hicret ederse, ben cumamı kılmak istiyorum. Burada cuma, cuma kılmak yasak. O zaman benim kes hesabımı, ben Allah için burayı terk ediyorum. İbadet edebilecek, dinimi yaşayabileceğim bir mahalle gideceğim, orada çalışacağım dese insan, Allahü Teala bu hicreti sebebiyle ona hem ecir verir hem de o bulunmuş olduğu konumdan daha güzelini ona ikram eder, ihsan eder. Sünnetullah bu doğrultudadır. Allah'ın sünneti, yani Allahü Teala Hazretlerinin Celle Celaluhu e, efendim e, adeti bu şekildedir. Sünnet demek adet demektir. Evet. Hünalike da Zekeriya Rabbe. Tabi <clears throat> Allahü Teala Hazretleri e, İmran ailesine bir evlat verdi. E, Zekeriya Aleyhisselam da bunun üzerine, bakın burada da geçiyor. E, Evet, saf işte. <clears throat> Yani Allahu Teala Hazretleri Zekeriya Aleyhisselam gördü ki Meryem annemizin kışın yaz meyveleri, yazın kış meyveleri yiyor. Allahu Teala Hazretlerinin her şeye muktedir olduğunu bir kere daha yakinen inandı ve o mucizeyi gördükten sonra o kerameti diyelim, Meryem annemiz bir kadın, kadınların velileri, evliyalarından keramet olmuş oluyor. Meryem annemizin o kerametini görünce Zekeriya Aleyhisselam'da bir iştiyak, bir arzu hasıl oldu ve Allah'a şöyle dua etti. Hünalike da'a Zekeriya Rabbe. Zekeriya Aleyhisselam Rabbine dua etti. Kâle Rabbi hebli min ledünke zürriyeten tayyibe. Ey Allah'ım, bana temiz bir zürriyet ihsan eyle. Bakın, zürriyeten tayyibe. İnsanın bu duayı yapması gerekiyor. İstediği zaman Allah'tan zürriyeten tayyibe istemesi gerekiyor. Zürriyeten tayyibe. Yani nedir? Mübarek, Allah'a isyan etmeyen, insanı dinden, imandan çıkarmayan, insanın hayatını, dinini yaşamasında yardımcı olan, destekçi olan zürriyeten tayyibe budur. Allah'tan isterken zürriyeten tayyibe istemek lazım. İnneke semi'ud dua. Muhakkak ki sen duaları işitensin diye bu şekilde Allahu Teala Hazretlerine e, münacaatta bulundu. Allahu Teala Hazretleri bu duasından sonra kısa bir müddet e, zarfında fenadetül melaiketü ve huve kaimun yusalli fil mihrab. Mihrapta namaz kılarken melekler geldi. Nadetül melaike. Ee, yani Cebrail aleyhisselam, melaike, melek Cebrail aleyhisselam nida etti. Dedi ki ennallâhe yubeşşiruke bi Yahya. Allah seni Yahya ile müjdeliyor. Musaddikan bi kelimetin minallah. Allahu Teala Hazretlerinin kelimelerini tasdik eden. Yani musaddikan bi kelimeten minallah. <clears throat> Yani İsa ibn Meryem. Meryem Aleyhisselam'ı tasdik eden demektir. Ki biliyorsunuz Yahya Aleyhisselam'la e, şey teyze çocukları İsa Aleyhisselam, e, yani İsa Aleyhisselam'ın e, annesinin e, şeyi e, İsa Aleyhisselam'ın e, Nasıl? Evet. İsa Aleyhisselam'ın <clears throat> anne annesi. Anne annesi. Çünkü Meryem annemiz annesi oluyor. Onun annesi, anne annesi Yahya Aleyhisselam'ın annesi ile kardeş. Yahya Aleyhisselam'ın annesi ile kardeş. Evet. İşte bu şekilde e, musaddikan bir kelimet, kelimatillah, e, bir kelimetin minallah, Allah'ın kelimesini tasdik eden. Burada Allah'ın kelimesini tasdik edenden kasıt iki mana vardır. Birinci mana e, İsa Aleyhisselam'dır. İkinci mana ise e, şeydir. E, efendim Allah'ın birliğini, varlığını ikrar eden, kitaplarına iman eden e, kimse demektir. Seyyid, efendi demektir. İnsanların efendisi, seyyiden. <clears throat> Ve hasuran, hasur yani hasaranin nisa, kadınlara karşı, layetin nisa, kadınlara karşı, e, onların e, hilelerine karşı diyelim, onların çekiciliğine karşı aldanmayan, hasur o demek. Hasur o demek. Yani kadının hilesi, kadının hilesine insan e, tahammül edemeyebilir, e, efendim e, kanabilir. E, o e, kadının o şeyine, güzelliğine meyyal olup da e, şey yapabilir. Efendime söyleyeyim, e, yoldan çıkabilir, e, onun peşine düşebilir. Ama hasur demek, hasur demek Allah tarafından kendisine hibe edilen bir yardım ile beraber kadınların hilesinden emin olan, seyyüden, hasuran, hasurun bir manası bu şekilde. Ve nebiyyen mine salihin ve nebi, salih nebilerden, yani biliyorsunuz Yahya Aleyhisselam da nebidir. Ee, İsa Aleyhisselam'ın e, yardımcısıdır. İsa Aleyhisselam'la beraber aynı zamanda yaşamış e, nebidir. Evet.
Bakın burada e, Zühd ve İbni Cerir Mücahit'ten e, geçiyor. Musaddikan bir kelimet, kelimeti minallah'tan kasıt e, şudur. E, Yahya aleyhisselam e, annesinin karnındayken yeteharra fi bal ve vadatu imratu Zekeriya Yahya aleyhisselam ve Meryem İsa aleyhisselam derge musaddikan bir karım. Yani İsa aleyhisselam e, ve Yahya aleyhisselam aynı vakitte e, dünyaya e, geldiler yakın vakitlerde. E, o da e, Meryem İsa ve Meryem İsa aleyhisselam e, daha annesinin karnındayken e, İsa aleyhisselamı tasdik etmişti. Yahya aleyhisselam yani annesinin karnındayken. Evvelü saddaka bi İsa kelimetin minallah Yahya İbni Haleti İsa ekberu ve kâne ekberu min İsa. Ha, yani şey efendim İsa aleyhisselam'dan büyük. Yahya aleyhisselam abisiymiş. Evet, daha büyük. Evet. Seyyidin manası kerim demek, cömert manasındadır. Ee, başka bir mana seyyid, e, gazabına galip gelmeyen, sinirlenmeyen. Başka bir mana fakih, alim, yani iyi bir şekilde fıkıh bilen, fıkıh bilen, fakih, alim kimse. Seyyid, güzel ahlak üzere olan bir mana bu şekildedir. Evet. Hasur. Evet. Ellezî lâ yenzilul ma. E, hasur denilen, hasır, hasur manası ise kendisinde e, meni olmayan, şehvet e, menisi olmayan manasındadır. Taberani, Taberani rivayetinde şöyle bir hadis-i şerif var. Dört e, şey vardır ki onlar dünyada ve ahirette e, şeydir, lanetlenmiştir. Birincisi, Allahu Teala Hazretleri bir kişiyi erkek yarattı, o kendisini kadına benzetiyor. İkincisi, Allahu Teala bir kimseyi kadın yarattı, o erkeğe benziyor. <clears throat> Yine <clears throat> e, ama olan, kör olup da insanları dalalete sevk eden kimse. <clears throat> Ve racülün hasur. Racülün hasur, Allahu Teala Hazretleri e, bu hasur şeyini, yani kadınlara e, karşı e, şey duymayan, ilgi duymayan, alaka duymayan, evlenmeyen gibi diyelim. E, Allahu Teala bunu da sevmiyor. Dünya ve ahiret diyor, bu dört zümre yalanlanmıştır. Şevracülü yani e, bu hasur olayı Yahya Aleyhisselam'a mahsustur. Onun için insan e, evlenmeli, çoluk çocuk sahibi olmalı, e, kadınlarla yine bir şeyi olması lazım, helal olarak bir alaka kurması gerekiyor. Hasur ancak Yahya Aleyhisselam'dır deniyor. Hasur nisa, yani kadına iştah duymayan, darabe biyedihi ilel ard feahaze fekale ma kâne mahu mislu hâdi. Bu misilli sadece Yahya Aleyhisselam'dır. Kadına iştah duymayan. Layık değil. Evet. İbn Abbas radıyallahu an Nafi İbni Erzak, e, Ezrak kendisine sordu. Dedi ki hasur nedir? E, o da dedi ki kadına gitmeyen. Tariful urubul zalik kâle naam emma semuhtu kavle şair. Evet. Ye'murun nas bi fi'lil harrab ve teşmir. Yine yani kadına yaklaşmayan manasındadır. <clears throat> Sonra tabii ne oldu? Ee, Meryem annemize şey geldi. Cebrail aleyhisselam. Kâle Rabbi anna e, şey e, Zekeriya aleyhisselam müjdelenince şöyle dedi. Ey Rabbim, benim bir oğlum olma ihtimali yoktur. Çünkü ben yaşlandım. Yani artık e, benim e, çocuğu dünyaya getirmeye vesile olan menim zayıf. Yani yaşlandım. Ve emraati akır ve ikinci olarak da hanımım kısır. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam kezalikallahu yef'alu ma yeşâ. İşte böylece Allah dilediğini yapar. Yani sen yaşlıyım, hanımım kısır diyorsun ama bunlar birer sebep. Allahu Teala yaratmayı diliyorsa sebepsiz olarak yaratır. Allah her şeye kadirdir. Bunun üzerine tabii e, bana ayet göster dedi. Bana yani E, bu Cebrail aleyhisselam gelip kendisine nida ettiği zaman şeytan geldi ve ona e, hile yapmak istedi. Şeytan ona dedi ki, sana bu sözü söyleyen kimdi biliyor musun? E, Zekeriya aleyhisselam dedi ki biliyorum, bana Rabbimin meleği nida etti. Bunun üzerine şeytan dedi ki <clears throat> Allahu Teala Hazretleri lev kâne hâzâ min rabbike la ahfâhu ileyk kemâ ahfeyte nidaeke. Yani Allahu Teala Hazretleri sana nida edecek olsa niçin bir vesileyle nida etsin ki? Direkt nida ederdi. Bakın burada aynı o şeylerin söylediği gibi dikkat ediyor musunuz? <clears throat> Selefiler var ya, ya ne gerek var mürşide, direkt Allah'a git işte diyor, şey yap diyor. Şeytan da aynısını Zekeriya Aleyhisselam'a dedi. Dedi Allah dedi sana niye melek vasıtasıyla konuşsun ki? Direkt olarak konuşurdu, öyle değil mi dedi. Bunun üzerine e, şeyde bir şüphe meydana geldi. O şüphede, şüpheden dolayı dedi ki Rabbi cealli aye. Allah'ım bana ayet göster. Yani benim çocuğumun olacağına dair ayet göster. Ya da benimle senin konuşmamda, yani e, senin bu elçin olduğuna dair bir ayet göster gibi bu şekilde bir e, şeytani de olabilir gibi düşününce Zekeriya aleyhisselam Allahu Teala dedi ki madem sen öyle istiyorsun, şeytanın bu vesvesesine kapıldın, o zaman diyor ki kale ayetüke alla tükellimen nase selâsete eyyamin illa ramza. Sen insanlarla üç gün boyunca konuşma, sadece işaretle konuş. Yani böyle olunca Zekeriya aleyhisselam e, ne yaptı? İşaretle şey yaptı, konuştu. Ve zükür rabbeke kesira ve sebbih bil aşiyyi vel ibkar. Sabahleyin ve akşamleyin Allah'ı çokça tesbih et. Yani insanlarla işaret ederek üç gün boyunca konuş. Sabah ve akşamda Allahu Teala Hazretlerini çokça tesbih et. Yani burada remizden kasıt bir mana şefeteyn, dudakla konuşmaktır. Yani ses çıkarmadan. Bunun gibi mesela ben gidiyorum diyeyim.
Bu şekilde. Ramz, işaretten kasıt budur. Ya da <clears throat> e, yine dudağıyla ima ederek ya da ramz bir mana gerçekten işaret diliyle, yani mesela şunu bana getir diyecek ya, bu şekilde konuştu üç gün boyunca. Evet. Peki burada kalmış olalım inşallah. E, hatimlerimiz, Yasin-i Şeriflerimiz, onların duasını yapalım inşallah. Nizamettin Özcan amcamızın rahmetullah, e, onun da seneyi devriyesi inşallah ona ve cümle ölmüşlerimize inşallah hediye etmiş olalım. Amin. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Hamden tayyiben mübareken fih cezilen cemilen daimen bidevam mülkillah. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Ve salatu ve selamu ala seyyidina nebina hadina ilallah. Da'ina ilallah, şefi'ina indallah. Muhammedur Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain ve tabi'ine lehum bi ihsanin ila yevmiddin. Allahümme ya Halimu ya Aliyyu ya Azim, la ilahe illa ente ve la na'budu illa iyyak. Fa'fu anna ve afina ve tekabbel minna inneke entes semi'un alim. Allahümme ecz anna Muhammeden sallallahu teala aleyhi ve sellem ma ve. Allahümme a'izzel İslam vel müslimin. Allahümme ensur men nasaraddin ve hdul men hazelel müslimin. Allahümme ensur cüşel müslimin ve asakirel muvahhidin. Vektübü's sıhhate ve selamete aleyna ve alel huccac vel guzati vel musafirin vel hadirin vel gaibin fi berrike ve bahrike ve hevaike min ümmeti Muhammedin rıdvanullahi aleyhim ecmain. Allahümme kahiril keferate vel fecrete vel mülhidin. Allahümme eşkiril zalimine bil zalimin ve ahricna min beynim salimine aminin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Allah'ım okunmuş olan yirmi bir Kur'an-ı Kerim hatmi, yüz otuz yedi Yasin-i Şerif, Mülk Suresi, Nebe Suresi ve sayısız çekilen salatu selam, kelime-i tevhidler ve İhlas sureleri dergâh-ı uluhiyetinde en güzel şekilde kabul eyle. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hacı kainat, Şefi Üstad Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam Efendimiz Hazretlerinin mübarek ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Cemi Peygamberan-ı İzam ve Resul-i Fiham aleyhim salavatül mennan efendilerimizin ruhlarına, Ehl-i ezvacı mudahharat, ashab-ı kiram zevil ihtiramın ervahına, müçtehidin, müfessirin, muhaddisin, mütekellimin, fukaha, kurra, tullab, huffaz, musannifin ve bil cümle hameli Kur'an ervahına hediye eyledik, vasıl eyle. Allah'ım analarımızdan, babalarımızdan, aba ve ecdat, akraba-i talukatımızdan, komşu ve yarenlarımızdan irtihali dar-ı bekadenlerin ervahlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Hususan bugün ahirete irtihal eylemiş olan, seneyi devriyesi olan Nizamettin Özcan kulunun ruhlarına hediye ediyoruz. Ruhuna hediye ediyoruz. Kendisine haberdar eyle. Okunan hatimleri en güzel şekilde kabul edip kendisine ulaştır. Kabrini pür nur, makamını cennet eyle. Kabir azabından muhafaza eyle. <clears throat> Yapmış oldukları, evlatlarının yapmış oldukları bu salih amelleri kabul eyle. Ya Rabbi kendisine ikramlarını, hayırlarını ihsan eyle Ya Rabbi. Allah'ım yine isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, arkasından hayır hasenat yapacak kimsesi kalmamış olan bir cümle ehli iman, ehli İslam'ın ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle Ya Rabbi. Allah'ım <clears throat> Gazze'ye yardım eyle, Filistin'e yardım eyle. Ya Rabbi dünyanın muhtelif yerlerinde zor durumda olan Müslümanlara genişlikler ver. Allah'ım savaşan kafirleri, acımasız zalimleri kahru perişan eyle. Onları sana havale ediyoruz. Ya Rabbi bil vesile onları Ya Rabbi e, zararla, ziyanla ve onları Ya Rabbi mağlup eyle Ya Rabbi. Onları mağlup eyle Ya Rabbi. Allah'ım dualarımızı kabul eyle. Dostlarının hürmetine kabul eyle. Resulullah Aleyhisselam'ın sair peygamberlerinin hürmetine kabul eyle. Dualarımızı Mescid-ül Haram, Mescid-ü Nebi, Mescid-ül Aksa, sair muhtelif mübarek mekanlarda yapılan dualara ilhak eyle. Allahümme inna neselüke temamen ni'ame ve devamel afiye. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, hasaten Nizamettin Özcan kulunun ruhu için El Fatiha.